Ya buraları bir zabın uzuyla buyla kovalayın ben. Etkili giriş yapamıyorum. Kaysın biraz buraya ya. Allah Allah. Saffet bu arada parayı idareli kullan. Yakında benim düğünüm var yani.
Fikret abi. Kendi kendine gelin gibi oluyorsun.
Yalan o laf, öyle bir şey yok. Kendi kendime denedim, olmuyor.
Ne?
Olmuyor. <clears throat> Leyla canım merhaba. Şu telefonunu bir versen de aklıma düştüğü vakit arasam artık. Onu da...
Leyla Hanım içeride. Bir saniye çağırayım. Leyla! Leyla! Bir beyefendi geldi. Numaranı istiyor.
Leyla yukarı çıktı müdür beyin odasında.
Leyla! Leyla! Biri numaranı istiyor. Kel!
Kelli lan kelli. Az biraz seyrek tepem açık. O kadar yani.
Pardon duyamadım.
Leyla'nın diyor, telefonunu verin diyor Göbekli Bey.
Göbek. Çık dışarıda bağır lan. Duymayan kalmasın.
Leyla revirde şu an ama ben hemen ulaşıyorum.
Hiç zahmet etmeyin, gerek yok. Saffet bir şey söylemeden gitmiş ya.
Leyla, kel göbekli yaşlı bir dayı geldi. Numaranı istiyor. Akraban falan olabilir, bir gel istersen.
Dayı ne lan dayı ne dayı dayı ne? Abim abi diyeydim onun geri vitesi var yani. Yahu. Ben Leyla'nın telefonunu istedim sizden. Hı? Ben Leyla'dan telefonumu istedim şarjda yani.
Çok pardon, çok özür dilerim.
Dile yani. Ben 450'nin öyle odada kalıyorum. Otelde istirahat ediyorum. Ayıptır ya. Bu arada sana söylediğim gibi tüpüm değilsin.
Telafi etmek için odanıza hemen meyve sepeti yolluyorum.
Hı, lütfen. Zebze neyin de götürürseniz sonra geçer. Çetin Bey her zaman yaptığımız gibi spor olsun diye arabaya koşarak gidelim lütfen. Çetin otur önde yürü lan.